Herkese merhabalar. Bugün ben yalnızım. Annem biraz rahatsız. Onun için basit bir çorba yapacağım. Yaparken de sizlerle tarifini paylaşmak istedim. Aslında çok basit bir çorba ama ben çok seviyorum. Annem de çok seviyor. Öyle onu deneyeceğim. Hem de yapım aşamasını göstereceğim. Evet, başlayalım. Evet, malzemelerimiz hazır. Aslında onların da yapım aşamasını göstermiştim ama telefonu gazabına uğradım. Malzemelerimiz şöyle. Bir adet orta boy soğan. Şöyle bir dakika. Şöyle 3 yemek kaşığı un. Ben 3 yemek kaşığı koydum. Umarım yeterli gelir. Şöyle toz biber. Evet. Bu da domates salçası. Şöyle de bir domates salçamız. Haydi başlayalım. Ben de ilk defa tek başıma yapacağım bu çorbayı. Az bir de zeytinyağı tabii ki. Yağsız olur mu? Değil mi? Nerede görülmüş? Gerçi diyet çorbaları var ama şu an amacımız diyet çorbası yapmak değil. Şöyle göz kararı koyuyoruz. Tencereye alıyoruz. Bakıyoruz. Biraz daha koyuyoruz. Diyoruz ki olmadı diyoruz. Böyle koyuyoruz. Tamam. Yeteceğini düşünüyoruz ve bırakıyoruz. Ve yağ şişemizi de yerine koyuyoruz. <laughs> İlk video girişim telefonu tripoda takarken yalan oldu. Tripodun ve telefonun azizliğine uğradım. Soğan doğrarken diyorum ki eldiven taktığım için Bence bir sakınca yok. Oo, niye o kadar patladı? Sakin ol. Sakin ol. Çünkü eldivenler pudralı değil. Ve ocağın başına gelmek için arabaya dokunmam lazım. Dokunduğumda da ellerim soğan kokmasını istemiyorum demiştim. Yani ufak bir açıklama yapmıştım. Tahta kaşığımız nerede bu arada? Ne? Tahta kaşığım nerede? Allah Allah. Hah, tahta kaşıklar yıkanmış. Bir dakika, tamam. Heh. Tamam, buldum. Şimdi bir orta boy soğanımızı ilave edelim. Şöyle kaşıkla da şöyle pıt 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 yapalım. Evet, yaptım. Şöyle biraz altını kısalım bence. Şöyle yanmadan. Bu arada derin tencerelerde benim şöyle bir sorunum var. Tekerlekli sandalyede olduğum için asla içini göremiyorum. Boyum kısa kalıyor. Ama böyle kamerayla yapınca bir taraftan da yemeğin içini görmüş oluyorum. Böyle bir avantaj oluyor. Yani yangın var mı? Ters giden bir şey var mı? Bunu görmüş oluyorum. Şöyle bence tencereyi biraz şöyle yapalım. Evet. Soğanlarımız kavrulduktan sonra salçasını, biberini koyacağım. Biraz da öyle kavuracağım. Sonra o 3 yemek kaşığı unu biraz suyla topalak topalak hale getirip içine koyacağım. Ondan sonra suyunu ilave edeceğim. Bitecek. Bu kadar. Böyle.
Sabah biraz halsiz uyanmış. Sonra gitti yattı. Bir şey de yememiş. Birazdan çorba yapacağım falan diyordu. Dedim ben yapayım. Yok yapamazsın, üstüne dökersin, yapma falan dedi ama dökmem diye umut ediyorum. Yani şöyle şu kapağını açalım. Şöyle açalım. Umarım ciddi bir şey değildir ya. Basit bir soğuk algınlığıdır ya da halsizliktir. Yani umarım düşündüğüm gibi bir şey değildir. Evet. Bu benim de çok sevdiğim bir çorba. Yani hemen yapılıyor. Çok da sağlıklı bence yani. Zeytinyağlı. Sadece içinde biraz un var ama olsun. Lezzet açısından 10 numara diye düşünüyorum. Evet. Şimdi şöyle bir yemek kaşığı diyebiliriz herhalde buna. Şöyle bir salça koyacağım. Baya baya tripod'dan yemek yapıyorum ya. Tripod'un sayesinde içini görüyorum. Yani tripod'dan yemek yapmıyorum. Telefondan <laughs> bakarak yapıyorum ama yani tripod'un sayesinde içini net bir şekilde görebiliyorum. Evet. Şöyle.
Şöyle bir yaklaşık, biberler de top top olmuş. Şöyle. Şu kadar da bir toz biber koyuyorum. Ve bunu suyla biraz açacağım. Şöyle. Evet. Şimdi sıra geldi. Bunu topaklandırmaya, yani topaklandırmaktan kasıt nedir? İçine su koyup biraz şöyle böyle topak topak yapacağım. Biraz daha koyayım. Ya bu göz kararı, hani top top olacak, tam hamur gibi de olmayacak. O görüntüyü zaten anlıyorsunuz.
Evet. Tamamdır. Bu oldu. Evet. Şimdi ne yapacağız? Şimdi suyunu ilave edeceğiz. Ondan sonra bu sıcak su bu arada. Soğuk değil. Evet. Şöyle bir doğruluyoruz. Su az oldu tabii ki. Görmediğim için. Böyle. Şöyle bakıyoruz. Biraz tuz ilave ediyoruz. Hatta biraz daha su koyabilirim bence. Bu da sıcak su. Çeşmedeki sıcak su bölümünden koyuyorum. Şöyle. Evet. Şimdi geldik unumuzu ilave etme kısmına. Evet. Şimdi şöyle avucumuzla Ufalayarak hamurları. Şöyle içine ilave ediyoruz. Şöyle kalanını da kaşıkla. Evet. Bu aşama biraz ellerimizi kirletebilir ama olsun. Evet, bitti. Şimdi bunu koyduktan sonra ellerimi yıkayayım. Evet, şimdi kapağını kapatıp kaynamasını bekleyeceğiz. Başka bir işlemi yok. Piştikten sonra görüşürüz. Evet, çorbamız servise hazır. Bakın böyle bir şey oluyor. Böyle topalak topalak bir çorba oluyor. Bakacağız artık tadına. Hatta bakayım ben. Değil mi anne? Annem de geldi.
Sağ olsun kızım benim, çok edivermiş anası.
Duyulmadı anne, bağırarak söyle.
Sağ olsun kızım diyorum, elini sağlık, beni anasını çok edivermiş.
Afiyet olsun annem.
Akıllı kızım benim. Ah. Senin elin lezzetli kızım.
Benzemiş. Olmuş.
Anasının kızı değil mi?
Ama biraz daha bunları güzel dağıtsaymışım olurmuş. Güzel dağıtamamışım.
Neyse, aynı davranılmaz.
Yani böyle bu şekilde. Evet, videomuza burada son veriyoruz. Videolarımızı beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.